Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir, sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler burçlarına özel kapattım. İkizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımızın akıllarındaki kişi niyetiyle kapattım. Bir anket oluşturduk kanalda ve en çok e, bundan sonraki video için aklımdaki kişi içeriği istendi. Ben de siz sevgili ikizlerin aklındaki kişi niyetiyle kapattım fincanımı birazdan açacağım. Dilerim ki duymak istediğiniz şeyler çıkar sevgili ikizler. Ayrıca hemen elime tarot kartlarımı aldım. Bundan sonraki süreçte kahve artı tarot şeklinde videolarda ilerlemeyi düşünüyorum. Eğer bu durum sizleri de memnun ve mutlu ederse bunu bana yorumlarda bildirirseniz çok da e, sevinirim sevgili ikizler. Şimdi şöyle aklınızdaki kişi niyetiyle karıştırarak kısa bir açılım olması için üç tane kart çekiyorum. Kartlarımı yine her zaman olduğu gibi fincanımın arkasına bırakacağım ve fal yorumumdan sonra tarot açılımı olacak şekilde, kısa bir açılım olacak şekilde devam edeceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, siz sevgili ikizler burçlarının akıllarındaki kişi niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi yorumuma geçeceğim. Bu arada benden kişisel danışmanlık almak isterseniz, danışmanlık hakkında bilgi edinmek isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında arkadaşlar. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi herkes gördüyse ben kendi yorumlarıma geçeyim arkadaşlar. Bu arada aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin lütfen. Bu küs olduğunuz, dargın olduğunuz bir arkadaşınız olabilir. Bu görüşemediğiniz bir aile bireyi olabilir. Kimse aklınızdaki insan onun niyetiyle dinleyebilirsiniz. Ve bu aklınızdaki kişi oldukça karışık bir süreçten geçiyor sevgili ikizler. Yani maddi, manevi, e, ailesel, e, problemler, problemler, problemler. Yani Nisan ayı bu aklınızdaki kişi dediğim gibi hayatınızda nasıl bir pozisyonda e, onu siz bilirsiniz ama Nisan ayı gerçekten e, bu kişi için e, biraz böyle problemli geçecek gibi duruyor. Hem maddi hem manevi. Bir şeyleri ispatlamaya çalışıyor gibi, kendini birilerine ispatlamaya çalışıyor gibi. Belki bir haksızlığa uğradığı konular, durumlar varsa o haksızlığın e, ortadan kalkması için çabalıyor gibi. Ama e, çok fazla uğraşıyor, çok fazla e, koşturuyor, koşturuyor ve yoğunluğu da aynı zamanda bir o kadar var. Şimdi elbette ki sizin merak ettiğiniz şey, ya ben bu kişiyi düşünüyorum, bu kişi benim aklımda ama ben de bunun aklında mıyım sorusudur. Şunu net olarak söylemem lazım ki sizlere. Bakın kesinlikle aklındasınız ama e, o kadar büyük savaşlar veriyor ki şu anda hayatında. Örneğin bu sizin hali hazırda görüştüğünüz biri ise, yani e, bir arkadaşınız, belki sevgiliniz, onun niyetiyle dinliyorsanız, görüştüğünüz biri ise ama e, Gerekli randımanı alamıyorsanız bence biraz idare etmelisiniz bu kişiyi. Çünkü e, çok üstüne gitmemelisiniz. Çünkü gerçekten çok fazla yoğunluğu var, çok fazla meşguliyeti var, e, problemleri var. Kişisel olarak e, ciddi manada verdiği savaşlar var. Küs, dargınlık yaşadığınız biri ise ya da uzaktan uzağa beğendiğiniz biri ise e, yine çok beklentide olmayın derim. E, yine hani çok adım bekleyin, e, beklemeyin derim. Çünkü kesinlikle yine aynı şekilde yoğunluğu, telaşı, uğraştığı işler, maddi manevi verdiği savaşlar var. Ee, ama aklı sizde mi sizde? Kesinlikle arada iyi bir telepatik bağ var. Hatta ara ara birbirinizin rüyasına girme durumu da söz konusu olabilir Nisan ayında. Siz de onu görebilirsiniz rüyalarınızda. O da sizi görebilir. Kuvvetli bir telepatik bağ var. Lakin dediğim gibi telaşları, koşturmaları çok fazla. Yani maddi, maddi olarak bir kere çok uğraşıyor. Ee, bakın çalışan bir insansa e, iş yerinde problemler yaşıyor olabilir, iş kaybı e, gibi durumları söz konusu olabilir. E, çalışmayan bir insansa her kimin eline bakıyorsa, yani kimin sayesinde hayatını idare ettiriyorsa e, o kişinin hayatında, işinde bazı problemler olabilir. Endişe var, yani bir kaygı var. E, önünü görememe durumu var bu aklınızdaki kişide. E, hayatla alakalı verdiği ciddi mücadeleler var ve dediğim gibi en çok onu o, dibe çeken şey de kaygıları var. Belki borcu harcı var, nasıl ödeyeceğini düşünüyor. Belki e, yapmak istediği şeyler var. Bir an önce hayata geçirmesi gereken projeler var ama bunun için parası yok. Yani para anlamında ciddi sıkıntıda, sonlandırmaya çalıştığı bazı durumlar var. Evet, yani e, bitirmeye çalıştı, bunun için uğraştığı, çabaladı ama e, Nisan ayında pek mümkün olacak gibi durmuyor. Hakkında hayırlısı diyelim ve hemen şöyle tabağa geçelim. Şimdi tabak her zaman olduğu gibi, e, her zaman söylediğim gibi daha doğrusu tabak akarken bu bir genel faldır ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değildir. O yüzden bilenler lütfen yükselen burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Hatta bilenlerin ay burçlarını bile dinlemelerini her zaman tavsiye ediyorum. Beni ilk günden beri takip eden arkadaşlar zaten artık biliyorlar ama aramıza yeni katılanlar için böyle tabak akarken ben de e, bunu tekrar hatırlatmak istedim. Şimdi gördüğünüz gibi <laughs> sallıyorum ama bu kadar aktı arkadaşlar. Herkes gördüyse ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Yani şu sıkıntı gitsin diye gerçekten oldukça böyle salladım <laughs> tabağı ama e, yani yok, bu insan gerçekten sıkıntılı. Bu aklınızdaki kişinin ailesel, hanesel problemleri de var.
Ee, enerji olarak düşük. Böyle üzerinde ciddi negatif bir enerji de var. Hani göz, nazar, belki bunların bir tık üstü. Bununla uğraşan biri ya da birileri gerçekten var. Hane içinde zaman zaman ee, kaçmak isteği, yani o hanenin içinde durmak istememe, e, artık her kimle yaşıyorsa yaşadığı insanlarla problem değil aslında, ortamla, yani hani zaman zaman böyle ev basar ya bize, hepimize olur, bana da oluyor ara ara. Böyle bir durumu söz konusu arkadaşlar. Ee, o yüzden çok üstüne gitmemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Hali hazırda hayatınızda olan, görüştüğünüz, realde birlikte olduğunuz biri ise, ayrı olduğunuz, dargın olduğunuz, görüşemediğiniz biri ise de yine üzerine gitmemenizi tavsiye ediyorum. Hani görüşmek, bir araya gelmek adına ee, çok böyle üzerinde bir e, negatif enerji de var. Bir e, Allah yardımcısı olsun. Yani bir böyle evde duramama, evden çıkma, evden çıkınca dışarıda mutlu olamama. Yani böyle bir mutsuzluk ve en önemlisi para problemi zaten var diyor bize burada tabak. Bunun yanı sıra bir tane e, insan var hayatında. E, uzun boylu bir erkek figürü olarak görüyorum bunu ben. E, biraz da baskılıyor bu aklınızdaki kişi. Yani bir arkadaş olabilir, ailesinden biri olabilir, baba figürü olabilir, abi figürü olabilir, e, kadınsa ve evliyse eş figürü olabilir. Bu aklınızdaki insan yani böyle bir baskılıyor bu erkek onu ve bu durumda onun biraz canını sıkıyor. E, çok da böyle karşı koyamayacağı ya da çok karşı çıkamayacağı biri anladığım kadarıyla. Ama bunun o baskılamasının altında da biraz sıkıntılar yaşıyor bu aklınızdaki kişi diyorum ve fal yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten bilenler biliyor ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizlere, sizler için aklınızdaki kişi niyetiyle bir de şöyle küçük bir tarot açılımı yapmak için üç tane kart çekmiştim. Ee, bundan sonra dediğim gibi videolarda tarottan da destek almayı planlıyorum. Ee, şimdi kartlarınızı açacağım. Aklınızdaki kişi niyetiyle e, kartları açacağım ama öncesinde elbette ki kendim için bir ricam olacak efendim sizlerden. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmaya davet ediyorum sizleri. Videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum ve evet, para kartı yine.
Şimdi bakın, parayla alakalı verdiği ciddi mücadeleler gerçekten var. Yani e, haneyle alakalı da sıkıntıları düzeltmek e, istiyor. Şimdi e, bu para problemini çözerse evdeki huzurunun da e, çözüleceğini düşünüyor. Bu para problemi çözüldüğünde e, kendini birilerine çok daha iyi e, göstereceğini düşünüyor. Bunun e, Nisan ayı gerçekten bununla cebelleşerek, yani iş problemi, iş yerinde sıkıntı, işsizse yeni iş arayışı e, ya da dediğim gibi kimin eline bakıyorsa o insanın e, parasında gelirinde azalma ve hani nasıl destek olabilirim belki çabası böyle e, Nisan ayı biraz bununla meşgul olacak gibi. Yani evdeki huzuru bile bu parasal konulara bağlıyor. Belki de parasal konulardan dolayı evde canını sıkan birileri oluyor. E, çözer mi? Çözer ama Nisan ayında da e, dediğim gibi bu konuda oldukça zorlanır. Biraz da yalnız bırakılmış, biraz da böyle e, tek başına bırakılmış gibi bazı şeylerle de tek başına mücadele ediyor gibi çıkmış bu aklınızdaki kişi diyorum efendim ve beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum ve elbette ki bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.